Merhabalar yeniden herkese, yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusu benden hoşlanan kişi kim? Yani bu kişi nasıl biri, şu an neler yapıyor, yakın çevrenizde mi, biraz daha uzak çevrede mi, sizi nereden görmüş, nasıl tanımış şeklinde durumları sorgulayacağız. Yine iki destem bulunuyor. Bir şöyle cadı tarotu, diğer destem şöyle kırmızı destem. Bunda yardımcı olması için ikisini de kullanacağım. Yine her zamanki gibi harf seçeceğiz. Bu sefer biraz daha fazla harf seçmeyi düşünüyorum. Çünkü burada birden fazla kişiyle de karşılaşma durumumuz söz konusu olabilir. Hani birden fazla kişinin de sizden hoşlanması, etkilenmesi durumu söz konusu olabilir. Bu anlamda seçenekleri arttırmak adına buradan birden fazla harf seçmek durumum söz konusu olacak. Şimdi sizi destelerle baş başa bırakıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Birine odaklanabilirsiniz. Ben Cadı Tarotu ile başlayacağım şimdi. Cadı Tarotu'nu seçen arkadaşlarım için değil mi? Düştü. Şöyle yerden alacağım. Sizden hoşlanan kişi ya da kişiler kim? Sizden hoşlanan kişi ya da kişiler kim? Sizden hoşlanan kişi ya da kişiler kim? Bunları nasıl tanıyabilirsiniz? Bunlar şu anda neler yapıyor? Şeklinde. Şöyle de bir keselim. 5 tane kart seçeceğim. Sizden hoşlanan kişiler kim? Sizden hoşlanan kişiler kim? Kim ya da kimler? Şunu da kıralım. Şuradan. Bu gelenlerin hepsini alacağım. Şöyle bir açalım.
Şöyle bir kontrol edeyim, görünüyor mu? Gayet güzel. Şimdi merhabalar yeniden ilk destem. Burada şimdi her şeyden önce bu desteği seçen arkadaşlarımla ilgili yorum yapmak istersem bir kere siz dışarıdan son derece kendine güvenen, böyle kendi bakımına dikkat eden, özellikle hani fiziksel bakımına dikkat eden, kültürel bakımına dikkat eden, kendisini belli bir noktaya getirmiş, belli başarıları olan bir insan olarak görünüyor olabilirsiniz. Dışarıdan bakan insanlar ki özellikle karşı cins sizin kendinize çok güvendiğinizi, kendinize çok yettiğinizi, hani etrafında insanlar olmasa bile, daha doğrusu hani herhangi bir ilişki olmasa bile kendinize yetebileceğinizi, hayatınızda birinin olma zorunluluğunun olmadığını, böyle bolluk, bereket ve zenginlik içerisinde böyle bu tarz bir enerjide olduğunuzu görüyorlar. Bu anlamda aslında birçok insan size yaklaşmadan hani bu görüntü kaynaklı biraz elenip geride kalıyor olabilir. Yani biraz size gelmek noktasında cesaret kırıklığı yaşıyor olabilirler. Hani bakıldığında bu kadar güzel, bu kadar bilgili, donanımlı, kendini yetiştirmiş, kendine yeten bir kadın hani bana yüz verir mi şeklinde bir takım endişeler taşıdıklarını söyleyebilirim. Yine bu desteği seçen arkadaşlarım özellikle toprak grubu burçlarına mensup olabilir. Boğa, Başak, Oğlak olabilir ama olmak zorunda değilsiniz. Verdiğiniz enerji böyle biraz sağlamlık, kendisine yetmek, ayakları yere sağlam basmak şeklinde olduğu için yani bu tarz bir enerji içerisinde olma ihtimaliniz var gibi görünüyor. Şimdi burada bakıldığında senaryolara, burada içinizden bir kısmı için şöyle bir mesaj geliyor. Zaten size hali hazırda böyle yazmış, iletişim kurmuş, sizle iletişim halinde olan bir erkeğin söz konusu olabileceği burada görülüyor. Bu erkeğin özellikle ikizler, terazi ya da kova burcu olma ihtimali var şeklinde geliyor. Bu erkek böyle biraz şey olabilir, bazen konuşmalarında sivri davranan bir insan olabilir. İletişim yetenekleri kuvvetli bir insan olabilir. Size özellikle iletişim kanallarıyla ulaşmış olabilir. Bu sosyal medya olabilir, WhatsApp olabilir ya da birileri aracılığıyla mesela hani sizin bir şekilde bilgilerinizi öğrenip size bu şekilde yazarak ya da arayarak ulaşma şeklinde durumlarla karşınıza çıkmış olabilir gibi görünüyor. Ara ara bu kişi biraz gergin enerjilerde görüyor olabilirsiniz. Hani o da son derece kendisine güvenen bir insan aslında ama hani konuşmaları bazen size soğuk, böyle net ya da ne bileyim çok da duygu içermiyormuş gibi görünebilir. Ama burada bakıldığı zaman hani bu kişi aslında gözünde sizi çok daha yüksekte gördüğünü, kendisini size oranla bir tık daha, hatta bir iki tık daha aşağıda gördüğü söylenebilir. Öte yandan bir senaryo daha var burada. Bu senaryolardan biri de şu. Daha önce aranızda böyle bir iletişim, konuşma ya da ilişkinin ya da bir flörtün yaşanmış olması muhtemel birinin aslında hala da size karşı duygularının olduğu ama arada böyle bir küskünlük enerjisinin biraz sanki eskiye dair anıların canlanmasını ve bu anlamda bir pişmanlık enerjisinin de olduğu söylenebilir.
Bu kişi size şu anda duygularını hani saklama taraftarı, kesinlikle gösterme taraftarı değil. Çünkü yani hani bu yaşanılanlar sonrası küskün olduğunu, aslında hani kırılan tarafın bir noktada kendisinin de olduğunun bilinmesini ve size hala düşündüğünü bilinmesini istemiyor şeklinde gelmiş. Bu anlamda size karşı son derece hareketsiz, eylemsiz, iletişimsiz kalmış olabilir gibi görünüyor. Ama siz içten içe sanki bu kişinin hala da sizi düşündüğünü, sizi sevdiğini hissediyor şeklinde görünmüşsünüz ki özellikle bu kişiyle böyle ikili bir vadedir görüşmüyor olabilirsiniz. Bu 2 ay olabilir, 2 hafta olabilir, ikinci aydan beri olabilir şeklinde geliyor. Ben bu grup için, yani bu desteği seçenler için aslında şunu söyleyebilirim. Siz sanki etrafınızda zaten var olan özellikle bir ya da iki kişinin size dair bir takım hislerin hani ilgilenme durumunun ya da hoşlanma durumunun olduğunun bilincindesiniz. İçsel anlamda bunu hissettiğinizi düşünüyorum. Hani bu videoya girerken aslında aklınızdan geçen kişi şu anda gerçekten sizden hoşlanan kişi, yani doğru kişi olduğunu söyleyebilirim. Bütün bu opsiyonları toparlayacak olursak, peki hani bu kişiden bana bir hareket gelir mi, duygularını belli eder mi noktasına bakılacak olursak, hani şöyle bir şey var. Geçmişe dair hani enerjileri olan, geçmişten gelecek bir kişiye dair enerjinin söz konusu olduğu görünüyor. Bu özellikle önümüzdeki bir aylık süre zarfı içerisinde sizle iletişim kanalları aracılığıyla iletişim kuracak biri olabilir. Bu sosyal medya ya da WhatsApp olabilir dediğim gibi. Bir diğer senaryoya bahsettiğim şu an hali hazırda iletişimde olan kişiler var. Bu kişiyle yine iletişimin devam edeceği ama bir noktada hani belki iletişimde kalma ihtimalinde olabileceği görünüyor. Çünkü hani size yaklaşmak noktasında her ne kadar kendisini böyle egolu, kendisine güvenen biri gibi satsa da sizi daha yukarıda gördüğü için bir noktada aslında hani kabul görmeyeceğini düşünmesiyle belki iletişim yarıda kalabilir şeklinde görünüyor. Ama burada aslında sizin vereceğiniz tepki karşı tarafı cesaretlendirecektir. Bir diğer senaryoda yine size karşı duygularının varlığını gizleyen kişiyle ilgili demiştim. Yine bu kişiyle ilgili özellikle diğerlerinde olduğu gibi bir iletişim bazında bir mesajlaşmak şeklinde, bir konuşmak şeklinde durumlarınız söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ve bunların hepsi için de verebileceğim zaman zarfı özellikle önümüzdeki bir aylık süre zarfı Ekim ayı içerisinde söyleyebilirim. Şimdi harflerinizi şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Bu kişinin adında soyadında MN harfi olabilir. Az önce netlemişti galiba. C, D, Ç harfi olabilir. K, L harfi olabilir. E, F harfi olabilir. Ve A, B harfi olabilir şeklinde geliyor. Sizin için yorumumuz bu şekildeydi birinci deste. Beğendiğiniz takdirde kanalıma abone olmanız daha doğrusu beni çok memnun eder. Bunun dışında beğeni ya da yorum atmanız aynı şekilde beni mutlu edecektir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhabalar ikinci deste, hoş geldin. Senin için de şimdi etrafında senden hoşlanan, seninle ilgilenen kişinin ya da kişilerin kim olduğuna bakacağız. Hızlı bir şekilde kartlarını karıyorum. 5 kartlık bir açılım olacak. Yardımcı destemi kullanacağım ve en sonunda bu kişiden harf alacağız. Kim ya da kimler olabilir şeklinde adında ya da soyadında bulunması muhtemel harflere bakacağız. İkinci destenin niyetine, ikinci desteden hoşlanan kişi ya da kişiler kimler olabilir? İkinci desteden hoşlanan kişi ya da kişiler kimler olabilir? Şuradan da sizin için elime geldiği kadar harf seçeceğim. Özellikle bir kısıtlama yapmayacağım. İkinci deste için harf istiyorum. Bayağı bir geldi. Şöyle bir şöyle bakacağım. Kontrol edeyim. Yeniden merhabalar ikinci deste. Şimdi buradaki senaryolara bakıldığı zaman özellikle bu kişiyle bir kısmınız için şöyle bir durum söz konusu olabilir. Daha önce aynı okul ortamında bulunmak, aynı iş ortamında bulunmak ya da aranızda böyle işveren çalışan durumunun olması, bir takım hani alışverişlerin ya da parasal bir takım mevzuların döndüğü bir takım durumlar söz konusu olabilir. Ki daha sonrasında bu kişiyle aranızda böyle bir durgunluk, bir hareketsizlik süreci girmiş olabilir gibi görünüyor. Bu aynı ortamdan uzaklaşmak olabilir ya da aranızdaki paylaşımın bitmesi, azalması şeklinde de olabilir gibi geliyor. Burada biraz daha genç arkadaşlarımıza yönelik şöyle bir bilgi var açıkçası. 20-30 yaşları arasında biraz daha orta boylu, işte açık tenli, saçları dalgalı ya da kıvırcık olması muhtemel bir erkeğin ki burç olarak da İkizler, Terazi, Kova burcunu verir. Bu tarz bir erkeğin size içten içe aslında bir hayranlık beslediğini, hani size dair bir takım tutkular, duygular içerisinde olduğunu ama bunu sizden aslında ters psikolojide sakladığını söyleyebilirim. Bu da ne demek? Hani size duygularının tam tersi gibi davranmak, hiç hoşlanmıyormuş gibi davranmak, biraz daha gergin enerjilerle davranmak tarzı durumları söz konusu olabilir gibi geliyor.
Bir diğer kısmınız için şöyle bir durum söz konusu. Bu kişiyle daha önce bir evlilik yoluna girilmiş olabilir, bir nişanlanma durumuna girilmiş olabilir. Son derece ciddi, ailelerin tanıştığı, evlenme planlanan bir ilişki durumu olmuş olabilir ki daha sonrasında bu kişiyle aranızda bir takım yalanlar, dolanlar, ihanetler, aldatmalar girmiş olabilir şeklinde diyor. Bu kişiye dair bu videoyu dinlerken aklınızdan bu kişi geçiyorsa hani bilin ki bu kişi de sizi düşünüyor diyebilirim. Bu anlamda aslında bu kişinin size karşı duygularından, hoşlanma durumunun devam etmesinden ve size bir noktada bağlılık hissinin de devamlılığından bahsedebilirim şeklinde geliyor. Burç bilgisi olarak özellikle Aslan Burcu, özellikle Boğa Burcu şeklinde yine etkilerimiz burada. Ama bunun dışında tabii ki toprak ve su burçları da var yine. Boğa, Başak, Oğlak yani Akrep, Yengeç ve Balık şeklinde de durumlar söz konusu gibi geliyor. Bu geçmişe dair bir ilişki durumu, bağlılık durumu olup da kendisini düşünüyor, yani sizi düşünüyor olma ihtimali olan kişiyle bağlantılı olarak şöyle bir durum da söz konusu. Aslında bu kişinin size karşı bir duygusu, bir bağlılığı, size dair dileği devam etmekte. Ama hani arada olanlar ya da yaşanılanlar kaynaklı bir noktada size nasıl adım atacağını bilmemek şeklinde bir umutsuzluğa düşme durumunda olduğunu görüyorum. Hani burada biraz daha evlilik yoluna girenler için şöyle bir bilgi verebilirim. Hani ailelerin anlaşamaması, aile bireylerinden birinin ya da birkaçının, özellikle anne ya da baba figürlerinin bu ilişkiye böyle biraz red oy vermesi şeklinde bir durum söz konusu olmuş olabilir. Aileler arasında böyle kültürel farklılıklar, dini ya da mezhep farklılıkları söz konusu olmuş olabilir. Yaşam tarzları farklı olabilir. Bu anlamda hani aradaki anlaşmazlıkların sebebi biraz ihanet dışında bu tarz bir sebep kaynaklı da olmamış olabilir gibi geliyor. Bu anlamda aslında hani diyorsanız ki bu kişi beni düşünüyor mu, hala seviyor mu ya da bunda bir durumumuz olur mu şeklinde, aslında bu kişiye dair bir takım dileklerinizin olma ihtimali de söz konusu şeklinde geliyor. Daha önce bu tarz bir ilişki durumu ya da ciddi noktaya gidecek bir ilişki ya da evlilik durumları olmayanlar için şöyle bir şey söyleyebilirim. Yine etrafınızda size dair bu duygularını biraz bastırma eğiliminde olan, biraz daha belki çalışma ortamı, iş ortamı, tanıdıklık durumunun olduğu ya da okul ortamı şeklinde durumlarda sizi aslında içten içe beğenen, hoşlanan bir kişinin varlığından söz ediyor. Bu anlamda aslında bu kişinin sizle niyetleri ciddi diyebilirim. Ciddilik de şu tarz hani böyle biraz takılmalık gibi değil de biraz daha hani etrafın bildiği adı sevgililik olan ya da ne bileyim ilerleyen boyutlarda nişanlılık ya da evlilik şeklinde olabilecek duygulara sahip olduğunu ama size karşı yaklaşmak noktasında biraz çekincelerin olduğunu söyleyebilirim. Yine bu kişinin özellikle az önce bahsettiğim Aslan ve Boğa burçlarının olma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Bir de şöyle bir şey var. Bu kişi özellikle sizden duygularını saklayan kişiyle ilgili dediğim gibi bu evlilik durumunda olabileceği gibi yine arada bir takım kültürel farklılıklar, biraz daha bakış açılarının farklılığı şeklinde durumlar söz konusu olabilir. Karşı tarafın aslında biraz geleneksel bir yapıya sahip olduğunu ve ilişkilere de bu anlamda yaklaştığını söyleyebilirim.
Küçük bir kısmınız için de şöyle bir bilgi geldi açıkçası. Siz zaten hani bu tarz birinin varlığından haberdar olabilirsiniz. Yani davranışları, konuşmaları ya da tavırlarıyla bir şekilde size bunu hissettirmiş biri varsa ki bu anlamda aslında kartlarınız bu aziz kartımız gönülden evet demeyi, altına da hemen Zümrüdü Anka dileğin olması şeklinde geldi. Bu kartlar bize hani şüphelendiğiniz biri varsa ve kartların verdiği cevap evet bu kişi senden hoşlanıyor. Şüphelendiğin kişi sana aslında doğru cevabını veriyor burada. Şimdi şeylerimize gelelim, harflerimize. Burada Y ve Z harfleri var. Adında ya da soyadında olması muhtemel. C ve D harfi, bu Ç harfini de dahil edebiliriz. Burada T, U, Ü harfi, M, N harfi, I, I, J harfi, K, L harfi ve O, Ö, P harfi diyebilirim. Memnun kaldığınız takdirde kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İkinci deste sizi burada ağırlamak gerçekten güzel. Umarım siz de ben de sizi güzel ağırlamışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.